İyi miyim? Nefesim daraldı yine. Geçer şimdi.
Yarın mahkeme var. Cemile ile. O yüzden sen sıkılıyor.
Belki de.
Bugün avukata gittin.
Gittim.
Cemile ile görüştün.
Görüştüm Caroline.
Ne dedi Cemile?
Evin tapusunu bana ver dedi.
Ne demek o?
Yani ev benim olsun dedi.
Peki. Sen ne dedin?
Olmaz dedim.
Osman uyuyor mu?
Uyuyor.
Uyuyor. Ya siz biraz sakin olun. 2 saat sonra ben mahkemeye çıkacağım. Ben boşanıyorum. Size ne oluyor?
Olur mu anne? Sen boşanınca biz de boşanmış oluyoruz. Değil mi Berin abla? Sen hukukçu değil misin? Söylesene ya.
Saçmalama Mete.
Deli başı işte sabah sabah.
Voila. Hadi ye, aç karnına olmaz.
İstemiyorum canım, istemiyorum. Sağ ol.
Ben de gelecek seninle.
Nereye? Mahkemeye.
Evet.
<laughs> Harika olur. Çok güzel olur. Hakimin karşısına beraber çıkarız. Ben gideyim üstümü giyeyim. Şunu yapar mısın?
Ben de gelecek seninle. Çok istiyor ama.
Olmaz Caroline. Olmaz. Niye anlamıyorsun? Olmaz yahu.
Ha, ben girmem mahkemeye. Seni beklerim, tamam?
Olmaz, yeter artık. <coughs> Başka bir şey söyle.
Seni beklerim. Ali? Ali? Ali! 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 Neyman! Ali! Ali!
Ali yok, gelmedi. Biliyordu değil mi? Bir yanlışlık yok.
Hayır, biliyordu. Hep beraberken de konuştuk ya.
Evet.
Cemile Akarsu burada.
Benim.
Ali Akarsu gelmedi mi?
Gelmedi.
Caroline! Ali abi! Ali abi! Caroline ne oldu?
Ali! Open your eyes. Oh, aç gözlerini.
Ali abi! Ali abi!
Ali Akarsu!
Ali Akarsu! Ali Akarsu!
Ali! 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 Ali!
Muzaffer, ne olmuş?
Mahallede birisi mi hasta?
Bilmem.
Boşanma talebinin taraflarından Ali Akarsu'nun duruşmaya gelmemesi sebebiyle ifadesinin alınamaması ve ilgilinin ifadesinin alınabilmesi için duruşmanın ertelenmesine, duruşma tarihinin taraflara bildirilmesine.
Acele çabuk çabuk çabuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk çabuk çabuk.
İzle, izle. Dikkat, dikkat.
Babam niye gelmedi acaba anne? Bu da yeni numarası mı? Yalan mı söyledi sana? Bilmiyorum ki. Bu kadarını da yapar mı acaba? Vallahi ben her şeyi beklerim artık. Neyse, benim okula gitmem lazım. Akşama görüşürüz. Tamam kızım. Hadi güle güle. Hoşça kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.